Bu. Şunu taktık. Buraya taktık. Ee, bunu hangisine takacağım? Mesela buna takayım. Önceki bak böyleydi. Öncekinde bir tane yer vardı. Şöyle takıyorduk, değil mi?
Hocam Hocam o zaman bunda iki tane bağlantı yeri var.
Bak şimdi bunu böyle açıyorduk. Bırakıyorduk, geri geliyordu, değil mi?
Evet.
Ha. Şimdi bu biraz daha değişik.
Bunda da iki tane bağlantı.
Bunda iki tane yer var. Geri gelmiyor.
Bir tane daha bağlayacağız değil mi hocam?
Hocam bir tane daha bağlayacağınız o biri ileri biri geri gidecek hocam.
Ha? Ha, onu şöyle yapsam daha kolay olmaz mı acaba? Şöyle bir şey yapsam. Yolları arttırsam.
Hocam bu ne?
Ha?
Olur hocam.
Daha güzel olmaz mı?
Olur hocam.
Olur değil mi? Tamam, bakıyoruz. Şu basınç hattı. Ee, şunu bir kapatayım. Şunları alayım şöyle, tamam mı? Tamam. Evet. İki tane yer var. Şu basınç girişi. Basınçtan aldım. Tamam. Bunu nereye takacağım şimdi?
Yukarı şey.
Girişi hocam.
Giriş.
Nereye? Buraya mı?
Hayır.
Hayır hocam ya.
Ha? Nereye?
Hocam zaten birbirine bağlandı. Çalışmıyordu hocam.
Hangisine bağlayayım?
Hocam buna bağlı.
Buna mı bağlayayım? Diğeri ne olacak?
Ağladım.
Diğerinde öbür kişinin başına bağlayacağız hocam.
Hocam diğerinde buna bağlayacağız hocam.
Evet. Verelim mi?
Benim hocam ya.
Geri çekti. Açtı. Kapı açıldı.
Tamam hocam.
Çekti. Kapı çekildi.
Mükemmel.
Peki kapı çok hızlı açıldı ya. Müşteri az kalsın düşüyordu. Şöyle yapsak. Oldu mu?
Oldu hocam.
Kapatırken hızlı kapattı. Onu da buradan ayarlayabilir miyiz ki? Evet. Teyzemiz indi. Tamamdır. Oldu mu?
Oldu hocam.
Ha. Şimdi arkadaşlar bu çift yollu piston.
Çık.
Çift etkili daha doğrusu. Tamam. Bakın valfte değişik var. Önceki nasıldı? Tek etkili pistonu kontrol ederken, hatta şöyle yapalım. Tamam, egzoz aşağıda kalsın. üç tane yol vardı değil mi? Tek etkili üç yolda kontrol edebiliyorduk.
Evet hocam, giriş çıkış fit.
Ama bunda ileri gitmesi için de bir şey lazım.
Beş.
Geri gelmesi için de bir şey lazım. Değil mi?
Beş yollu değil mi hocam?
bir, iki, üç, dört, beş yol.
İki konu.
Şu birinci konum geri, ikinci konum ileri.
Beş oldu iki konu.
Ha, peki. Başka var mı böyle? Şuradan bir vereyim. Azıcık hava basıncı olduğu için içinde biraz ileri geri gidiyor da. Bakın bu üç konumlu nasıl?
Şunu biz de çekelim şöyle.
Ortada stop konumu. Sağda iyice aç konumu. Solda iyice kapa konumu. Mesela şöyle ortalara bir yere getirip bırakabiliyoruz bunda. Ama ötekinde bırakamıyorduk. Ya iyice açtı ya iyice kapattı. Ee, otobüstekiler bunu aldı. Ya kapıyı yarım açayım dediğim zaman bu sefer üç yollu, şey üç konumlu.
Yavaş yavaş.
Üç konumlu. Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş yol.
Orta konum, sağ konum, orta konum, sol konum.
Hepsi tıkalı orta konumda. Hava vermiyor. Hı.
Tamam, bu da üç konumlu. En fazla zaten görüp görebileceğimiz beşe üç. beş yol, üç konum. beş yol, iki konum. Pardon, üç yol, iki konum. beş yol.
İki konu.
Hocam demin şeyi bağlamadınız ya.
Ha?
Yardımcı.
Hangisini?
Demin yaptık diyor hocam.
Yardımcı bağlamadı.
Bak bu direkt kontrol yaptım şu an.
Ha.
Doğrudan. Ha, dolaylı kontrol de vardı ama bu direkt kontrol. Yani gelen hava doğrudan silindire basılıyor. Bak. Normalde öncekinde nasıldı? Böyle tutuyorduk.
Şu güce bak.
Evet. Sonuna kadar gidiyordu değil mi?
Evet.
Ama bunda ne yapıyoruz? İstediğimiz yerde durdurabiliyoruz. Geri çektirecek birazdan. Bu yağı eksilmiş bunun da yağlanacak.
Silindirin.
Şöyle kalabilir mesela.
Evet.
Biraz daha çekebiliriz. Evet.
Hmm.
Veya yarım arttırıp da
En sonunda gidiyor abi. Oluyor valla.
dikkat ederseniz bu silindir çok, bu basınçta çok iyi çalışmıyor. Bu sekiz on barlık basınçta çok daha güzel çalışır. E bundan ne olur? Mesela bir şey çekiçleştir, çekiçlettireceksin. Tak tak vurduracaksın böyle. Ne, bunu kullanabilirsin değil mi?
Evet.
Yani. Ha?
Farklı şey yok.
Onu da şöyle yapalım. Şuradan. Yok ya, şunu da kontrol edecektik değil mi? Yanlış. Evet. Heh. Şunu da şöyle alayım mı? Daha rahat görünsün diye. Evet, açıyorum. Açtı. Hani robot elleri var ya.
Bekle bekle.
Bunu böyle çok şuralara ekleyebilirsin. Daha büyüğünü de yapabilirsin.
Yok onu da
Tutucu.
Evet, şunu da tuttuk. Bununla da yaptık. Evet. Evet, aşağı geliyor.
Oğlum adamın adamın suratına.
Evet, bu da tutucumuz. Bakın. Bunu da görün. Basınç oynuyor. Sisteme bastıkça basınç düşüyor. Bu neye benzetebiliriz bunu? Büyük motorlar kalkış yaparken ne oluyor? Gerilim düşüyor değil mi? Ona benzetebiliriz. Bundaki gerilim de hava basıncı aslında. Evet, bunları çıkaralım artık. Şuna takalım. Şu uçları alalım. Artık bunlarla işimiz kalmaz. Şunları da alalım. Şöyle bir...
Emrah ne yapıyor ya?
Hı. Şu lazım değil mi?
Hı?
Lazım.
İyi.
Şurada elektrik, şu takılı mı elektrik şunu.
Ters bağlamışlar bunu da. Bunu da takalım.
Boş acaba. Ya buraya gelsene abi.
Şimdi arkadaşlar şuradan
Bakın elektriği nereden alıyoruz ee, iş yaparken? Bakın.
Enerji diyor.
Heh.
yirmi dört volt güç kaynağımızı alalım.
Enerji de demek diyor. Emerging. Ming.
Heh.
Evet.
Hadi bismillah.
Evet, şu ayrı tamam.
Enerji geldi.
Bakın bir tanesini şimdi sisteme şunları bağlayayım. Sisteme güç vereceğim. Bismillah.
Lan oğlum bir git.
Şşt.
Evet, havayı veriyorum. Bakın ters bağlamışım. Direkt ne yaptı? İleri ittirdi. Evet. Bunu şimdi boşaltmak da zor olur. Heh. Evet. Şimdi bunu bağladığım zaman, enerji verdiğim zaman geri çekmesi lazım. Tamam. Evet. Şimdi yirmi dört voltu veriyorum bakın. Hatta bunu butonla yapalım. Butonla yapalım mı? Şuraya bir tane şey lazım mı? Dur, onu da bulalım. Evet. Bak şimdi.
Hocam basılı tutmayınca geri mi çekiyor?
Yaylı olduğu için geri çekiyor.
Yaylı.
Valfin kendisi yaylı. Şurada yay işareti var.
Elektrik gelince itiyor, bırakınca yayın etkisiyle geri geliyor. Şuradan enerjiyi yirmi dört volttan aldık.
Hı hı. Bakın artık böyle yok.
Heh.
Nasıl var? Elektriksel kontrol.
Düğme.
Tamam. Bu da elektropnömatik. Bunu hızlandırabiliriz. Mesela bir şey, damga basılan hani bardak ürettik, karton bardak. Markamızı basıyoruz.
Ha hocam makineler Böyle basıyorlar, ediyorlar, bastı falan.
Ha? Veya işte bir üretim süresinde ürünü ileri ittireceğiz ki işleme girebilsin. Buraya bir tane P L C koyarsınız. Bundan daha hızlısı da var. Bu yavaş şu an.
Adam bataryamdan bağlı.
Anladık mı?
Evet, teşekkürler hocamıza.
Bir şey değil.